Dünyanın sonu, kredi kartı, evlilik demiştim. Teknoloji, komedi, aile, eğlence. Ev hanımları, ödev yapmaktan sıkılmış, özünde temiz yıkanmış iyi aile çocukları. Kahve önünde pinekleyen amcalar, ahlaklılar, ahlaksızlar, çocuklar ve dünya. Son olarak videomu yanlışlıkla izleyen sen arkadaşım, sana sesleniyorum. Sen de hoş geldin. Muhabbet abi başlıyor. Ciddi bir konuşmadan sonra rahat olmak gerekiyor. Artık sizli bizli yok. Sen ben varız. Çünkü beni seyreden zaten sayılım. Ya işte o kadar falan. Hamdolsun. Önce şu üstümüzdeki bir sıkıntılı elbiselerden bir kurtulalım. Şöyle bir rahat ben olayım ya. Ben olayım ya. Hadi. Hadi. <laughs> Unuttum lan tek kişi olduğumu. Neyse tamam. 3 deyince.